Evet, merhabalar 12. sınıf öğrencilerim. Hepinizin iyi olduğunu, sağlıklı olduğunu ümit ediyorum. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Şu vakte kadar online şekilde ödevlendirmeler yaptık. Uyduğunuzu ümit ediyorum programa. Şimdi size bunu yüz yüze söylemek istiyorum. Bu haftanın programını yüz yüze söylemek istiyorum. Hepinizin bildiği gibi Türkçe konularımızın büyük bir çoğunluğunu tamamladık. Geriye kalan konular için de çok büyük endişeler içine girmemenizi rica edeceğim. Endişeleriniz olduğunu farkındayım hepimiz gibi. Ama bu süreci kolay atlatmak için elimizden geleni yaptığımızı bilin. Sizler de bize istediğiniz zaman, istediğiniz şekilde ulaşabileceğinizi unutmayın. Soru çözüm saatleri yoluyla, online ders anlatımları yoluyla, WhatsApp üzerinden ve diğer online programlarla her şekilde bize ulaşabilecek ve sorularınızın cevaplarını alabileceksiniz. Sadece üzerinize düşen vazifeyi yapmanız gerektiğini unutmayın. Tıpkı bizler gibi sizler de bu iş için çalışın ki biz bu süreci kolay atlatalım. Bunun dışında söylemek istediğim bazı programlamalar var tabii. Evet, Türkçe konularının büyük bir çoğunluğunu atlattık ama hepinizin endişelendiği ve gerçekten sınavda bir şekilde karşımıza çıkan ve muhakkak çıkacağından emin olduğumuz ses bilgisi ve yazım kuralları konusu var geriye kalan. Bununla ilgili çalışmalar yapmamız gerekiyor. Geçen hafta hepinizin bildiği gibi ben cümle türleriyle ilgili geriye kalan kısımları, videolarını izleyip konularını tekrar etmenizi ve testlerini tamamlamanızı rica etmiştim. Eksik yapanlar ya da tamamlamamış olanlar olduğunu görüyorum. Onlarla ilgili bilgilendirme mesajları atmaya devam edeceğim. Ama siz de lütfen üzerinize düşen vazifeyi yapmanız gerektiğini unutmayın. Şimdi bu haftaya ses bilgisiyle başlıyoruz. Ses bilgisini round iki bölüme ayırmış. Ses bilgisi 1 ve ses bilgisi 2 şeklinde. Haftanın ilk derslerinde, 2 saatlik dersinde ses bilgisi 1'i tamamlamanızı istiyorum. Round konu anlatım sayfa 325 ve 331'de yer alan bu ses bilgisi 1 konuları aynı şekilde videolarla desteklenmiş roundda. Bunları izleyebilirsiniz. Diğer 3 dersimiz, kalan 3 dersimizde ses bilgisi 2 programı üzerinden gidecek. Bu da sayfa 333 ve 346 arasında anlatılmış. Aynı zamanda videoları çekilmiş. Bunun dışında hafta sonuna doğru yine aynı şekilde bu konuyla ilgili konu anlatımı ve soru bankasındaki testleri tamamlamanızı isteyeceğim. Haftaya başlayacak olan ders anlatımlarımızda Zoom üzerinden belki online, belki video kayıtları yoluyla yapacağımız ders anlatımlarında da Sizi bu konuda eksik bırakmayacağımı bilmenizi isterim. Anlatılmış gibi üzerinden geçmeyeceğim. Tekrar ses bilgisini anlatacağım. Ama siz lütfen üzerinize düşen şekilde konunun tekrarını yapın. Ön çalışmasına, ön hazırlığını yapın. Sorularınızı bana sormayı unutmayın. Bugünkü soru çözüm saatinde herhangi bir paylaşımda bulunmadınız. Bundan sonrakilerde daha hazırlıklı olmanızı ümit ediyorum. Onun dışında süreci kolay atlatmak için de size yardım olacağını bildiğim şekilde de okumanız gereken kitapları hatırlatmak isterim. Yekta Kopan'ın Kediler Güzel Uyanır kitabını okuyoruz bu ay biliyorsunuz. Lütfen bir an evvel online şekilde de olsa kitabı edinip okuyun, okumaya çalışın. Bilginizi, zihninizi geliştirin ve bu süreçleri daha kolay atlatılabilir kılın. Üzerinize düşen vazifenin bu olduğunu da lütfen unutmayın. Diliyorum ki sizlerin de desteğiyle, sizlerin de yardımıyla biz kolaylıkla atlatacağız bu süreci. Burada sizin için çalıştığımızı unutmayın. Hepinize sevgiler ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.